Merhaba hanımlar, bugün sizinle kendim tasarladığım bir modeli yapacağız. İlk önce şeridimi yaptım. Her zaman olduğu gibi. Şeridimizi 50 santim boyunda yapıyorum. 50 santimlik havluya göre isterseniz daha geniş yapabilirsiniz. Ben daha genişinde denedim. Hoş durmadığını düşündüğüm için daha dar bir file yapmış oldum. Filem 7 kutucuktan oluşuyor filem pardon. 7 kutucuktan oluşan 50 santimlik bir file. Şu an modelimi henüz ütülemedim. Çünkü bir kısmını sizinle tamamlayacağım için sadece şu kısmımı tamamladım ben. Bunun için bu kurtçuklarımızı daha önceki videolarımda göstermiştim. Onun için benim kendim ayarladığım şöyle bir kartonu kestim ve üstünü naylonla bantla sardığım bir ölçü kendime ayarladım. İlk önce tabii ki filemizi ördükten sonra sarı kısımlarımızdan başlayacağız. Bunun için hemen ipimizi alıyorum. İpimi sabitliyorum. 12 tane zincir çekiyorum. 12 tane zincir çektim. İlk başa batıyorum ve çıkıyorum. 8 tane daha zincir çekiyorum. Tığımın üstünü 2 kere doluyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. 2 tane zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. 1, 2, 3'te çıktım. Toplamda 12 tane kutu yapmış olacağız. 2 zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. 3'te çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi 2 zincir çektim. Sıra başı olduğu için hemen ilk çekmiş olduğum zincire tutturdum ve toplamda 12 tane kutu yapmış oldum. Şimdi buradan tığımın üstünü bir kere alıyorum. Boşluğa batıyorum, bir kere de çıkıyorum. Üstünü aldım. Bir kere de çıktım. Her kutuya 4 tane bu şekilde sık iğne yapıyoruz.
Buradaki amaç birazcık iri dursun istedim ben bu sıranın. O yüzden tığımın üstünü alarak bir sık iğne yaptım. Her boşluğa 4 tane sık iğne yapıyorum. Bu yeni modelim için yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Evet, her boşluğa 4 tane tığımın üstünü bir kere alarak tek seferde çıkıyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. Evet hanımlar, 4 tane yaptım. Sıra başına geldim. Tığımın üstünü almadan bir kere de battım, çıktım ve birleştirdim. Sıra başımı yaptım. Şimdi tığımın üstüne almadan normal sık iğne yapacağız. Hepsinin başına bir kere batıp çıkıyorum. Şu şekilde hepsinin baş tarafına batıp çıkıyorum. Bu şekilde sıra başına kadar ilerliyorum. Evet hanımlar, sıra başımı yaptım. Şuradan bir zincir çekerek motifimi bitiriyorum. Hemen arkadan sabitliyorum. İpimin fazlalığını kesiyorum ve yıkıyorum. Evet hanımlar, şu şekilde motiflerimiz oluyor. Orta kısımlarımız. Etrafını şimdi beyazını gidelim sizinle. Hemen beyaz ipimizi aldık.
İpimizi sabitledik. Motifimizin herhangi bir yerinden hiç fark etmiyor nereden başladığınız. Çünkü bütün kutularımızın üst tarafına gelecek şekilde şu şekilde üstüne oluşturacağız. 3 tane zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. Zincirimin dibine batıyorum. 2 de çıkıyorum. Tığımın üstünü 2 kere doladım. Zincirimin dibine batıyorum. 2 de çıkıyorum. Şu şekilde 4 oldu ve 5. Hepsini birden çıkıyorum. 11 tane zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. Hemen yanındakine aynı şekilde tığımın üstünü 2 kere doluyorum ve hep aynı dibine batıyorum. 4 oldu. Bir kere de çıkıyorum. 11 tane zincir çekiyorum. Diğer kutunun orta kısmına gelecek şekilde şöyle göz kararı ayarlıyorum. Her zaman dibine. Çünkü şöyle biraz toparlak top top durmasını istediğim için hep dibine batıyorum. 11 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde bütün kutularımızın orta kısımlarına gelecek şekilde tam 12 tane kutumuz vardı. 12 tane de şu şekilde dolgu yapıyoruz üstlerine. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet, ben 12 taneyi tamamladım şu şekilde. Sıra başımı yaptım. Hemen şöyle. Şimdi üst kısımlarımızı gideceğiz. Tığımın üstünü bir kere alarak tek seferde çıkarak 5 tane sık iğne yapıyorum.
1 2 3 4 5. 5 tane zincir çekiyorum. Dibine battım, bir pipirik oluşturdum. 1 2 3 4 5. Bir sık iğnemi daha yaptım. Hemen şuradan orta kısmımıza tutturuyoruz. Yan tarafa geçiyorum. Aynı şekilde 5 yapabilirsiniz, 6 yapabilirsiniz dolgusunu. Hemen tepesine şu şekilde bir pipirik yapıyorum. Şu şekilde. 3 tane kalana kadar yapıyoruz. O 3 taneyi ekleyeceğiz. Oraya kadar gelip gösteriyorum. Evet, ben motifimi yaptım. 3 tane tepem kaldı. Hemen buna da 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Ekleyeceğim için burada 2 tane zincir çekiyorum. Ben şu kısmı saydım. Kendi fileme göre oluşturduğum için şu arada şöyle göstereyim. Şu arada 42 tane boşluk bırakıyorum. Hemen bu 42.'den şu iğnemin olduğu kısım. Hemen oradan motifimi ekliyorum. Şu şekilde bir iki zincir çekerek hemen şu kısmıma ekledim. 5 tane sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 5 tane sık iğne, 2 zincir çektim. Hemen arada 2 boşluk bıraktım. Üçüncüye tekrar 5 sık iğne, Evet, son yerimizi ekleyeceğiz. Tekrar 5 tane sık iğnemi hemen yapıyorum. 2 zincir çektim. 1 2 tane arada bıraktım. Hemen buradan 2 zincirle geri dönüş yaptım. Ekledim. 5 tane zincir çektim. Şuradan sıra başımı oluşturdum. Sabitledim ve motifimi, ilk eklediğim motifi bitiriyorum. Hemen şu şekilde arka kısmımızı hallediyoruz. Evet, şimdi diğer ikinciyi yapalım. Onu da ekleyelim. Hemen şu yanına. Hemen ben ikinciyi hazırlayıp geliyorum. Evet, ben ikinci motifimi hazırladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnesini yapmadan bıraktım ekleyeceğim için. Hemen şimdi ilk önce şu ikiyi ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu ikiyi ekleyeceğim. 2 zincirle tutturdum. Geri dönüşte de tekrar 2 zincir çektim. Şu şekilde dibinden battım ve çıktım. Hemen 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 5 tane sık iğnemi yan kutuya da yaptım. 2 zincir çektim hemen. Şimdi ikinciyi tutturuyorum. Aynı şekilde hemen dibinden batıp çıkıyorum. Bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum. 2 tane zincir çektim. Şimdi şu arada 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 tane boşluk bırakmışım. Doğru sayayım. Şaşırmayalım ki yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4 tane bırakmışım. Aynı şekilde hemen şuradan da 1, 2, 3, 4 taneye bıraktım. 5.ye tutturuyorum.
Tekrar hemen 5 sık iğnem. 2 tane zincir çektim. Arada 2 tane bırakıyorum. 2 tane boş kutu bıraktım. 2 tane zincir çektim. Geri döndüm. Bazen aksilikler olabiliyor. Allah Allah. 2 zincirimi çektim nihayetinde. <laughs> 2 tane boşluk kutu bıraktım. Arada üçüncüye son yerden hemen ekliyorum. İkinci motifimi de ekledim. Şu şekilde hemen arkadan sabitleyeceğim ben onu size. İkinciyi de ekledim. Şimdi üçüncüyü yapacağım ve geleceğim hemen. Evet hanımlar, son motifimizi ekleyeceğiz. Son motifimizi de hemen şu şekilde şuraya ekleyeceğim. Bir tane aralarda bırakıyorum. 5 tane sık iğne her zaman olduğu gibi. 5 tane sık iğnemi yaptım. Buraya 5 tane zincir çekiyorum. Şu bir taneyi yapıyorum. Pipirik oluşturdum hemen.
2 tane zincir çektim. Bir taneye atlıyorum. Diğerine hemen ekliyorum. Ve son motifimizi de ekledik. Sık iğnemi yapıyorum. Şöyle sıra başımı da yapıyorum. Ve motifimi bitiriyorum. Hemen şöyle gösteriyorum. 3 motifimizi de ekledik. Ortamız şu şekilde duruyor. Tabi örneğimiz ütüsüz olduğu için hani biraz şey durabilir. Ütüleyince tabii ki daha güzel duracak. Zaten şimdi şu saçaklarımıza geçeceğiz. Saçaklarımızı yapacağız. En son şeridimizin, filemizin etrafına pipirik yapmayı düşünüyorum. Şimdi hemen saçak yapımına geçeceğiz. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Hemen şu eklemiş olduğum, şöyle gösteriyorum. Şu arayı yapacağız. Hemen eklemiş olduğum motifin dibinden sık iğne yapıyorum. Normal sık iğne, tığımın üstünü almadan 4 tane sık iğne yapıyorum. 3 kutuya 4 tane sık iğne yapacağım. 4. kutuya geçtim. 2 tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Neden dördüncüye? Çünkü motifimize denk gelmemesi için arada boşluk oluşturdum. Şimdi dördüncüye bir zincir çektim. Saçak yapımını tekrar burada göstereyim ben size. Şu şekilde Hemen aldım. Geçirdim. Hemen 2, 3, 4, 5 tane saydım. Şuradan başlangıç yerimizden şuradan şu şekilde görmeniz için yakın göstermeye çalışıyorum. Hemen bir zincir çektim. Ve şu kutumuza hemen sabitledim ve dibine tekrar bir zincir çektim. Şimdi ben uçlarına boncuk koymayı tercih ettim. Cam boncuk şöyle. Benim boncuklarım çok küçük fakat evde bu vardı. Bunu kullandım. Siz daha büyük, biraz daha iri bir boncuk kullanın. Çünkü içinden geçirmesi çok zor oluyor. Ben hemen şuradan bir tane iri olan boncuklarımdan seçiyorum. Şu şekilde şurayı sıkı tutmanız gerekiyor. Burayı bırakmamanız gerekiyor. Çünkü buradan kurtulduğu zaman o zaman saçak yerimiz bozulabilir. Şu şekilde tuttum ve çıkarttım. Boncuğumu geçirdim. Boncuğumu şöyle ortaladım elimle. Şu şekilde gerdim. Bunu 40 defa doluyorum ben. 40 defa doladım. İkiye katladım. Şu şekilde hemen zincirimle içinden geçirdim. Tekrar bir zincir çektim ve tekrar aynı kutunun içine bir sık iğne ile sabitledim. Yan kutuya geçiyorum. 4 tane sık iğne yaptım hemen yan kutuya. Şimdi düzelteceğiz bunu. Şu şekilde boncuğumuzu uç tarafa getiriyoruz. Elimizin yardımıyla da şu şekilde tığımızla da tığımızın arka tarafıyla döndürürsek saçağımız şu şekilde oluşur. Tekrar yapıyoruz hanımlar. Arada bir kutu bırakıyorum. 2 tane sık iğne çektim. İkinci kutuya tekrar gösteriyorum.
Şu şekilde geçirdim ipimi. Hemen 2, 3, 4, 5. Hemen sıkıca tutuyorum şu baş tarafını. Şöyle boşluğundan hemen buradan sabitliyorum ve dibine bir zincir çekiyorum. Sabitleyip bir zincir çektim. Hemen bir tane boncuğumu alıyorum. Buradan çıkartıyorum. Şöyle bırakmadan, sakın hanımlar şurayı bırakmıyoruz ilk zincirimizin çektiğimiz yeri. Zincirimiz şurada şu şekilde. Boncuğumuzu ortaladık. 40 kere doluyoruz. 40 kere doladık. Özellikle bu saçak yapımı çok soruluyor. Bunun için ayrı bir video çektim, hazırladım sizin için daha önceden. Yalancı kurtçuk diye geçer adı. Hemen şuradan ayıralım. Bunları evet düzeltmesi birazcık sıkıntı oluyor. Aslında kolay ama yaparken tabii iç içe girmeleri gayet normal. Şu orta kısmından şu şekilde aldığınızda hemen tığımızın arka tarafıyla bakın yapıyorum. Böyle düzelttim ve kurtçuklarım oluşmaya başladı. Ben diğerlerini yapıp dönüyorum. Evet hanımlar, saçaklarımızı da yaptık. Saçaklarımız da bitti. Filemin etrafına şu şekilde sık iğne döneceğim. Ondan sonra modelimiz bitiyor. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum hanımlar. Çekmemi istediğiniz başka videolar da varsa resim atabilirsiniz. Hepsini çekmeye çalışırım. Şimdilik bu kadar hanımlar. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.